Selam arkadaşlar. Bugün size kötü bir haberim var ve iyi bir haberim var. Hangisiyle başlayayım? En kötü olanla başlayayım. Uzun zaman video atamayacağım. Bunu söylemiş olayım. Güzel haberse yarın Brawl Talk'un ön gösterimi geliyor arkadaşlar. O yüzden sevinin. Ama ne yazık ki edit izleyemeyeceksiniz. Biliyorsunuz ki oyuna kitaplar ekledi. Böyle uzun süre basınca böyle Mortis fotoğrafı falan geliyor. Ben bir tane fotoğrafı çekmiştim diye hatırlıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar, aradığım fotoğrafı bulamadım. Ama size en basitçe şunu diyebilirim. Bir tane sirk ya da bir tane Griff'e rakip bir ekip geliyor. Charlie'nin üçlüsü boş. O fotoğrafta da iki tane karakterin spoilerı verilmişti. Ta çok eskiden Emz'in geldiği Brawl Talk'tayken Brawl Stars bir tane paylaşım yapmıştı. Ve o paylaşımda ise ne yazıyordu? Ne vardı? Emz karakteri tanıtılmıştı. Şimdiye baktığımızda ise aslında da bir tane elimize bir tane fotoğraf verilmiş. Ve peki bu fotoğrafta ne diyor? İki tane karakter var. İki tane karakterimiz var arkadaşlar. Bir tanesi sirk temasında, ikisi de aslında sirk temasında. Hatırlarsanız Mandy ve Chester'ın geldiği sezonda ne olmuştu? İkisi de aynı konunun karakteri olmuştu. Bence de bir tane kız, bir tane de erkek bir karakter Charlie'nin üçlüsüne gelecek ve o üçlü tamamlanacak. Neden mi öyle düşünüyorum? Bir tane fotoğraf var, iki tane fotoğraf var. Yani kitaba da bakacağız. O haricinde başka bir şey daha var. Biliyorsunuz ki önceki videomda demiştim ki böyle Allah haberlere geldiğimizde kupa sezonu güncellemesi geliyor demişlerdi.
Bu yeni kupamız galiba. Tam bilmiyorum. Bu yeni kupa kutumuz. En yüksek seviyeli. Burada ise ilk seviyeden ikinci seviye, yani sıfır kupalı karakteri olan herkes alabilecek ve herkes bundan ücretsiz alacak. Ben bundan 64 tane alacağım. Sonra 100 kupalı karakterleri de ben de 64'ün galiba tamamını bundan alacağım. Sonra 400 kupalı bundan 2-3 tane falan yok 2-3 değil, 5-6 tane bundan alabileceğim. Diğerlerinden alamayacağım. Birazcık daha ilerleyelim. Yeni 50. kademeye kadar şey. Ondan sonra ne bunu bilmiyorum yani şu kısmını. Ama bir şeyler olacakmış yani. Kupamız yükseldiğinde galiba artı 3 bir şeyler alınacak. O da sezon kutumuza ilerleyecek. Bu arada kazanç şeyimiz, hani kupa alıyorduk ya. Mesela biz boyla ben Fang main'im ya. Fang üzerinden gidelim. Fang'le bayağı kastım. Bayağı bir şey yaptım. Neydi onun adı? Kazanma serisi yaptım bayağı Fang'le. İşte onu da hangi karakterle ne kadar yaptığımızı gösteririz de. Oha oğlum, daha bugün şey geldi. Nasıl 15 milyonun dibindeyiz ya? Arkadaşlar bu ya 5 tane karakterin ya da bir tane karakterin miydi neydi? Tamamen 1000 kupa olması olunca verilen bir ödül. Ha, bu bir tane. 5 tane <coughs> 1000 kupalı karakterimiz olunca ise ustalık veriyordu ama ustalık bilinmiyor. Bu arada iki tane ender kostümümüz var. İkisi de sezonluk. Bir tanesi Zombrock, diğeri de Kaçık Colette. Ben ikisini de aldım. Kaçık Colette bu. Hatta oyun içinden göstereyim. Şey içinden göstereyim. Bu arada Brawl Stats diye bir kanal var. Bir hesap bir şey vardı, ona bir bakalım. Stats. Dur, Brawl Stats. Dediğim gibi arkadaşlar. Aa, bu. Burası. Bugün ne kadar karakter var diyecek.
Bilmiyorum, bakamıyorum. Ama bence var ya bu sene bir 70 karakter falan var der. En son 3 karakter var demişti o zaman da. En son 85 karakter gelecek diyordu. 88 karakter gelecek. Eskiden bu tamamen tutturuyordu Brawl Stars. Ama şimdi tutturamıyor. Yani iki yeni karakter gelecekse 6 tane karakter geliyor. Ve karakter sayısını 24'ten 26'ya çıkartıyor. Bakın kaçık Colette bu. Bu arada şimdi onları da deneyeceğim. Basit bir etkinlik seçelim. Bu arada kolun kırık nasıl oynuyorsun diyenler için ise söyleyeyim. Tekerle oynuyorum. Ya da bir parmağımı şey yapıyorum, diğer elimle oynuyorum.
Get away from me! Ever.
Atışları normal. Ultisi nasıl? Ama bir şey diyeyim mi? Keşke kostüm mostüm almasaydım ya. Bence hiç savaşa girmeseydim. Şimdi yenileceğiz. Colette 20 rütbeden düşecek. Şimdi büyük tehlike aldık ya.
I hope that leaves a mark.
Bir de tekerle bir sürü güçlü adam şey yaptık karşımızda.
I'm gonna find you.
O haricinde 10 tane zombi kutusu geliyor. İçinden büyük ihtimalle bana ya en kötü destansı, en iyi ise efsanevi karakter verecek. Brawl Stars'ın videolarını izleyelim birazcık. Çünkü Brawl Stars'ın videolarında veya fotoğraflarında da detaylar olabilir. Biliyorsunuz ki ilk zamanlarda... Aa, bir dakika. Şimdi aklıma geldi. O kutuda, o şeyde neydi onun adı? Ay kitapta, gizemli kitapta olan tüm fotoğraflar, zaten 2-3 tane fotoğraf var. O olan tüm fotoğraflar bence yeni sezon için. Bence yeni sezon için.
Girelim şu son en iyi 3. hesaba.
Let's go explore.
Biliyorsunuz bir tane Mortis, bir tane de dükkan fotoğrafı var. İyice tıklayalım. Dur bir üçlülere de bakalım. En ihtimal üçlüler. Bu arada ben Galatasaraylı olduğum için çok güzel bir haberim daha var. Yeni Galatasaray formamla ne oldu sizce? Galatasaray Elfsborg'u aşırı zorlanarak yendi. Ve sırada Tottenham ve Beşiktaş var. Beşiktaş'ın da kalecisi eksik. Ondan sonra sadece bir tanesi değil. Boş üçlülere bakalım. Charlie'nin üçlüsü nerede? Charlie'nin fotoğrafını bulabilirsem. <clears throat> Bu eski, bu eski. Bunda daha Charlie diye bir karakter yok. Bu yeni mi? Evet, bu yeni. Star Park Cube üçlüsüne. Bu da eski lan. Bu yeni mi? Şimdi şeye bakalım. Kit. Şimdi bakalım oyundaki olan karakterler: Melody, Kit, Charlie. Aa, bu da eski. Aa, bu yeni. Bence Star Park'un da bir de ya buna ya da buna. Ya buna ya da şuna. Lan bu da eski. Neyse biz yeni sayalım. Bu üçlü de tam. Bir dakika. Ya da bu ikisi değil. Ya şu değil. Şunun ikisi olamaz. Ya Star şeyi bir de Star Park şeyi. Çünkü Brawl Stars'ın en sonki paylaştığı videoya gidelim.
Bu videoda Star Park'ın yeniden geleceğini anlamıştık. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de yeni bir videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bayağı abone düşüyoruz normal bildiğin. Çalınca bile daha fazla <coughs> like alanlar, abone kazananlar var. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bay bay.